Çevik Manifesto ve Scrum'ın Doğuşu. Bu dersimizde Çevik Manifesto'dan ve Scrum'ın doğuşundan bahsedeceğiz. Öncelikle, çevik yaklaşımın ne anlama geldiğini anlayarak konularımıza başlayalım. Çevik yaklaşım, çapraz işlevli, kendi kendini yöneten ekiplerin ve müşterilerin ortak çabasıyla gereksinimlerin ortaya çıkarıldığı bir yolu tanımlar. Bu çerçevede çevik terimi, Çevik Yazılım Geliştirme Manifestosu'ndan gelmektedir. Bu manifestodaki değerler ve fikirler, Scrum, Kanban, Crystal, Extreme Programming ve benzer çerçevelerin yelpazesinden türetilmiştir. İşte bu yüzden Scrum, çevik bir çerçeve olarak kabul edilir ve çevik yaklaşımla ilişkilendirilir. Şimdi, manifestoda söylenenlere bir göz atalım. Süreçler ve araçlar yerine bireyler ve onların etkileşimleri daha önemlidir. Bunun ne anlama geldiğini düşünelim. İyi kurulmuş süreçlere sahip olmak ve uygun araçları kullanmak şüphesiz çok önemlidir. Ancak ortak bir amaç için birlikte çalışan yetenekli ve kararlı insanlara sahip olmak daha da önemlidir. Kapsamlı belgeler yerine çalışan yazılım daha önemlidir. Birincil amaç, tonlarca belge değil, çalışan bir ürün oluşturmaktır. Dokümantasyon özenle kullanıldığında faydalıdır, ancak odak noktası bu olmamalıdır. Kullanabileceğiniz bir ürününüz yoksa dokümantasyonla pek bir şey yapamazsınız. Sözleşme müzakereleri yerine müşteri ile işbirliği yapmak daha önemlidir. Müşterilerle ilgilenirken işbirliği yapmak ve ortak bir amacınız veya ortak bir hedefiniz olsun istersiniz. Güven oluşturmak ve her iki tarafın da ilerlemeye yardımcı olduğu bir çalışma ilişkisine sahip olmak projeye değer katacaktır. Müşterinin kendisinden ziyade avukatlar ve sözleşmelerle uğraştığınız bir ilişki yaşamak istemezsiniz. Bir planı izlemek yerine değişime uyum sağlamak önemlidir. Bir plana sahip olmak önemlidir tabii ki. Fakat plana uyma amacıyla ilerlerken pazardaki değişikliklere veya yeni teknolojik gelişmelere uyum sağlayamazsanız, ürününüz istediğiniz sonucu vermeyecektir. Plan üzerinde ihtiyaca göre değişiklik yapmaya hazır olun. Ne kadar esnek olursanız, o kadar iyidir. Çevik Manifestosu artık yirmi yaşın üzerinde olsa da, fikirler ve ilkeler yalnızca yazılım geliştirme için değil, aynı zamanda diğer ürün kategorileri için de geçerlidir. Scrum ise Çevik Manifesto'nun iki bin bir yılında oluşturulmasından önce de vardı. bin dokuz yüz doksan beş yılında Ken Schwaber ve Jeff Sutherland, Scrum çerçevesini açıklayan bir makale sunmuşlardı. O günden beri Scrum çerçevesi haline gelen yapının yaratıcıları, destekçileri ve koruyucuları olarak bilinirler.